Kendi ırkının en meşhuru, eşi benzeri yok. Dünyanın dört bir yanından köpek yetiştiricileri onun peşinde. 1 milyon bile teklif eden var. İşte Lucifer.
Görünüşleri böyle pitbull gibi ama çok tatlılar, hiç de ısırmıyorlar.
İnanılmaz uysal bir ırk.
Adı Lucifer. Böyle göründüğüne bakmayın. Henüz 2 yaşında. Amerikan Blue cinsi. Kendi ırkının da en heybetlisi. Boyu, kilosu, kuvveti öyle büyük ki namı dünyaya bile yayılmış durumda.
Küçük yaştan beri hobi olarak başladık. Şu an 10 küsür ülkeye gönderim yapıyoruz.
Baştan söyleyelim, bu anonsu çekerken çocuklar kadar rahat değilim. Çünkü hakikaten bir tedirgin oldum.
Ben de ilk gördüğümde bayağı bir korkmuştum, titriyordum ama sonradan yani böyle içime bir sıcaklık geldi.
Onu gören haliyle ben gibi herkes bir çekiniyor.
İnsanlar biraz korkabiliyor.
Ama Lucifer'la büyüyen çocuklar sevgilerini bakın nasıl anlatıyorlar.
Görünüşleri böyle pitbull gibi ama kalpleri hiç de öyle değil.
Kalpleri nasıl peki?
Pofidik bir ayıcık gibi hiçbir şey yapmıyorlar.
Bizi gördüğü zaman ağlamaya başlıyor eğer ilgilenmezsek. Biraz fazla duygusal.
Hiçbir şey olmaz ki. Öldürebilirsin. Sırf evde kalsın, sen onu sev. Tek istedikleri bu.
Gördüğünüz gibi zaten hani herkesle arası iyi.
Neden Lucifer'a bu kadar ilgi yoğun?
Hem renginden dolayı, rengi çok özel bir renk, hem de kalıp olarak.
Bu boy ve bu kiloya sahip kendi ırkında dünyada eşi benzeri yok. Bu nedenle diğer köpek yetiştiricileri tarafından da fark ediliyor ve satın alınmak isteniyor.
Ama onu vermiyoruz, kıyamıyoruz.
1 milyon lira bile teklif edildi. Ancak sahibi Can Bey onu evlatlarından ayırmadığı için satmayı aklının ucundan bile geçirmiyor.
Yavrusunu yolladık. Onu da 100 bin liraya yolladık. Şu an İngiltere, Amerika bayağı bir ülkede yavruları mevcut.